Ve tabii iki bin yirmi dört yerel seçimlerine de az bir süre kaldı. Partilerde, partiler içinde seçim hazırlığı başladı diyebiliriz. İyi Parti ve C H P iki bin on dokuz yılındaki gibi yerel seçimlerde işbirliği yapar mı bilinmiyor. Ancak İyi Partililere göre bu sefer fedakarlık yapma sırası C H P'de. İyi Parti C H P'nin elinde olan bazı büyük şehirler için aday çıkartacağı konuşuluyor. Hatta aday çıkarılması yönünde C H P'den destek talepleri olduğu da iddialar arasında.
C H P ile iki bin on dokuz yerel seçimlerinde işbirliği yapan İyi Parti iki bin yirmi dört Mart yerel seçimlerinde de aynı adımı atacak mı? Cumhuriyet'ten Selda Güneysu'nun haberine göre İyi Parti fedakarlık yapma sırasının C H P'de olduğu görüşünde. İyi Parti kurmaylarına göre İyi Parti C H P'den sadece Adana, Mersin ve Manisa'yı değil, Ankara, Antalya gibi büyükşehir belediyelerini de istiyor. Yerel seçimlerinde kendi çıkartacakları adaya öncelik vereceğini belirten İyi Parti'nin bu konuda C H P'den de destek istediği öne sürüldü. Yerel seçimlere sekiz ay kaldı. Muhalefet seçimler için temayül yoklamasına başladı.
Şimdi biz önümüzdeki süreçte yetkili kurullarımızla yaklaşan mahalli idareler seçimlerinde nasıl bir strateji izleyeceğimizi değerlendiriyoruz, istişare ediyoruz. Genel Başkanımız odak grup çalışmaları yapıyor. Yani milletvekillerimizden, teşkilat mensuplarımızdan, il başkanlarımızdan, partimizin ileri gelenlerinden zaman zaman onların görüşlerine başvurmaya devam ediyor.
Hem iki bin on dokuz seçimlerinde hem de iki bin yirmi üç seçimlerinde İyi Parti'nin C H P'nin gölgesinde kaldığı iddiaları parti içi rahatsızlık yaratmış ve partinin kurumsallaşmasının önüne geçtiği iddia edilmişti. İşte bu sebeple İyi Parti'nin önümüzdeki seçimlerde benzer şekilde davranmayacağı belirtildi.
Hesap veriyoruz. Savaşmalıydık. Savaşmalıydık. Bileğimizin gücüyle o seçime girmeliydik. Girmiyorsak da gereğini yapmalıydık. Aynı İstanbul'un kazanılmasının sebebi H D P'dir dediğiniz gibi. İyi, bundan sonra size hayatta başarılar diliyorum.
Masaya yumruk vurmasını da çok iyi bilir. Hani gerekirse yumruğunu masaya, masaya vurur diyorum ya, e bir de arada bir ülkücü damarı tutar. Bunu da gayet iyi biliyor.
İyi Parti'nin Adana, Mersin, Manisa, Ankara ve Antalya gibi C H P'nin elinde olan büyükşehir belediyelerine ortak çıktığı öne sürüldü ve C H P'nin İyi Parti'nin çıkartacağı adaya destek beklediğinin altı çizildi. Oysa geçen günlerde ortaya çıkan seçim işbirliği haberlerine iki partiden de yalanlama gelmişti.
Bunların tamamı hayal mahsulu ve uydurma. Yani bu haberi yazanların yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcımıza bunu doğrulatması doğru olurdu.
Bir seçim işbirliği gerçekleşti. Bu işbirliği seçim işbirliği olarak sona erdi. Bizim için esas olan İyi Parti'yi birinci parti yapmaktır. Seçim işbirliği farklı bir tartışma, farklı bir boyut.
Bu da yeri geldiğinde böyle bir gerekçe oluştuğunda yetkili kurullarımızca irdelenir, olup olmayacağına burada karar verilir.
İyi Parti'nin sadece C H P'den kendi adayına destek beklemediği, Millet İttifakı'nın diğer bileşenleriyle de işbirliği yapılması gerektiğine vurgu yapılıyor. Yani hangi partinin adayı il ve ilçelerde daha güçlüyse ona destek verilecek. Söz konusu aynı destek İyi Parti'nin çıkaracağı güçlü adaya verilmesi de beklenecek. Ancak İyi Parti her koşulda önceliği kendi partisine vereceği ileri sürülüyor.